Kaybolduğunuzda o yıldıza bakın. Gemi kullananlar pusulaları bozulunca gökyüzündeki en parlak yıldıza bakarak yönlerini bulurlar. Şimdi aman canım sen ne diyorsun? Pusula mı kaldı, yıldızlar mı kaldı? Artık navigasyon var. Konumu atıyorsun. Telefondaki gıcık ses sağa dön, sola dön, şuradan git, buradan git diyor. Seni gitmek istediğin yere götürüyor demeyin. Düşünün. O elinizdeki telefona bir şey oldu, arızalandı. Siz denizde veya bilmediğiniz ıssız bir yerdesiniz. Yönünüzü nasıl bulursunuz? Yani böyle bir durumda hiçbir şey çalışmasa da yıldızlar hep gökyüzündedir ve hep çalışırlar. Aslında bir bakıma insanlar için öğretmenler de yön bulmaya yarayan yıldızlar gibidir. Çünkü insanlar doğduğu andan öldüğü ana kadar hep bir şeyler öğrenir ve öğrendikleri de hayat denen yolda daha rahat yönlerini bulmaya yarar. Hele yaratıcı eğitim uygulayan, yani kafası farklı çalışan bir öğretmeniniz varsa hiç korkmayın. Yolunuzu kaybettiğinizde ona bakmanız yeterli. Ancak günümüzde hayat şartları, ezbere dayalı eğitim sistemi ve farklılıkları olan tahammülsüz yapı sayesinde artık öğretmenler de yaratıcı eğitim yapmaktan ve farklı olmaktan kaçınır oldu. Şimdi beni tanıyanlar ve bu yazıları takip edenler yine Onur bir şeyler yakalamış diyecek. Evet, bir şeyler yakaladım ama anlatmadan önce size birkaç sorum var. Tourette sendromu olan, yani bir şeyler anlatırken takılan, kekeleyen ve istemsiz hareketleri olan bir öğretmene çocuğunuzu emanet eder misiniz? Zor bir soru değil mi? Şimdi birçoğunuz biz yollarız da çocuklar ona alışamaz, rahatsız ederler, dalga geçerler diye bahaneler bulacak. Bazıları da bu şartlarda o kişi öğretmen olamaz, çocuklar başarısız olur diyecek. Başarı dediğiniz navigasyona bakıp her zaman hata yapabilecek bir cihazın sayesinde yönünüzü bulmak mı? Yoksa gökyüzündeki en parlak ve en farklı, sizi hiç yanıltmayacak yıldıza bakarak yönünüzü bulmak mı? Ben yıldızları tercih ederim. Şimdi tüm bunların nereden çıktığını anlatayım. Geçtiğimiz günlerde televizyon kanallarını karıştırırken Hıçkırık isimli bir Hint yapımı filme denk geldim. İlgimi çekti, izlemeye başladım. İzledikçe bu filmdeki Tourette sendromu olan öğretmen Türkiye'de görev yapabilir mi? Filmde uyguladığı sıra dışı eğitimleri bizim okullarımızda uygulasa, mesela basketbol oynarken fizik, fen bilgisi ve matematik öğretse ne olurdu diye kendime sordum. Bunları yapsa herhalde müfredata uymuyor, çocukları olumsuz etkiliyor diye öğretmenlikten atılırdı, dedim. Zaten engelli, konuşurken takılıyor, istemsiz hareketler yapıyor denirdi. Hiç kimse bu özelliklerle öğrencilerin dikkatini kendinde topluyor, daha rahat öğretiyor demezdi. Bence bizim en büyük sorunumuz da bu. Farklılıkların değerini bilmemek ve onlardan hep şikayet etmek. Her insan fabrikadan çıkmış gibi birbirinin aynı olmak zorunda değil ki. Dünyada farklılıklar ve farklı düşünceler olmasaydı yaratıcılık diye bir kavram gelişir miydi? Tabii ki hayır.
Bu arada bana anlattığın gibi öğretmen olmaz diyenler, lütfen bir şekilde bir yerlerden bulup Hint yapımı Hıçkırık isimli filmi bir izlesin. Sıra dışı öğretmen problemli maddi durumları kötü diye hiç kimsenin eğitim vermek istemediği çocukları nasıl eğitiyor? Adeta yolunu kaybetmiş bu çocukların nasıl yıldızı oluyor ve onlara nasıl yol gösteriyor bir baksın. Bakın arkadaşlar, dünyada insanların yaptığı en büyük yanlışlardan biri farklılıklara ön yargıyla yaklaşıp bu insan bu işi yapamaz demeleridir. Eğer gerçekten amacımız engelleri aşmaksa ilk önce ön yargılarımızı kaldırmalıyız. Bizden farklı görünen, farklı düşünenlerden şikayet edeceğimize bir şeyler öğrenmeye çalışmalıyız. Yani farklılıklarımızın bir zenginlik olduğunu unutmamalıyız. Ben inanıyorum. Eğer biz farklılıklarımızı bize yön gösteren birer yıldız gibi görmeyi öğrenirsek, bu sayede yaratıcılığımızı artırırsak dünyada engel diye bir şey kalmaz. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Eda Bayraktar. Bolçi'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi. Konuşan Yazılar.